Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BT22 İNTERCOM cihazının kutu içeriğini ve fonksiyonlarını göreceğiz. Daha önce bir tane sipariş etmiştim. Fiyat performans ürünü bana göre. O yüzden bir tane daha sipariş ettim. İki tane kaskım var. Birini gece, birini gündüz kullanıyorum. Birinde güneşlik var, diğerinde şeffaf. Dolayısıyla ekstra hoparlör alamadığım için yeni bir tane cihaz almış oldum. Şimdi kutu içerisinde neler çıkıyor? Kutusu şu şekilde. Evet. Kutu içerisinde neler çıktığını söyleyeyim. Bir ünite. Ünitemiz bu. 2 adet sticker. Bir adet şarj kablomuz. Kullanım kitapçığı ve mikrofon, kulaklık set. Kutu içeriği tamamen bu şekilde. Bir öncekinde de aynı şekilde parçaları bu şekildeydi. Cihazın kurulumu çok basit. Kurulum videosunu aşağıda açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videoda kutu içeriği ve nasıl kullanılacağı ile ilgili kısa bilgiler paylaşacağım. Evet, cihazı açmak için şu anda cihazım zaten açık. Onu önce bir kapatmam lazım. Kapattım. Bağlantısı çok basit. Şuradan micro USB girişiyle bağlantıyı sağladık. Cihazı açmak için buradaki Yes tuşuna, aynı zamanda çağrı, red ve onay tuşu oluyor bu. Yani birkaç fonksiyonda kullanabiliyorsunuz. 5 saniye basılı tuttuğunuzda açılır ve hemen Bluetooth devreye girer. Tabi burada daha önce bağlantı yaptığım için otomatikman bağlandı. Şu anda İngilizce bağlandı derken de connected diye bir ses duyuyorsunuz. Cihaz şu anda benim telefonuma bağlı. Müziği çaldığımda direkt buradan ses geliyor. Bu intercom cihazları arasında bağlantı sağlanabiliyor. Farklı bir intercom cihazıyla <coughs> çok pardon. Farklı bir intercom cihazıyla bağlantı sağlayabiliyor. Daha önceki cihazım da şu anda benim telefonuma bağlı. İkisini aynı anda kullanamıyorum. Ancak ikisi arasında geçiş yapabiliyorum. Şu anda ses buradan geliyor. Sesi ben diğer kaskımdaki intercom almak istediğim zaman buradan bir kere tuşa bastım. Müzik durdu. Bir kere daha bastığımda ses şu anda kask içerisinden geliyor. Duyulmuyordur muhtemelen.
Buraya geçiş yapmak istediğimde bir kere basıyorum. Önce şarkıyı durduruyor. Bir kere daha bastığımda ses tekrar buraya geliyor. Evet, çağrı geldiğinde onaylamak için bir kere basıyorsunuz. Reddetmek için ard arda iki defa basıyorsunuz. Çağrıyı reddediyor. Müzik arası geçiş yapmak için artı tuşuna basarsanız bir sonraki şarkıya, eksi tuşuna basarsanız bir önceki tuşa, bir önceki müziğe geçer. Ancak şu anda Spotify'da benim üyeliğim olmadığı için önceki şarkıya geçmiyor maalesef. Bunu YouTube'da denerseniz önceki ve sonraki şarkıya geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda uzun basılı tuttuğunuzda sesi açar veya kısar. Evet. Burada da uyarı veriyor. Son level şeklinde. Mikrofonu da gayet güzel. Bunun iyi bir şekilde konumlandırmanız lazım. İlk bağlantımda ben mikrofonu dışarıdan bağladım. Öyle bir hata yapmış oldum aslında. Şu şekilde. Evet. Şöyle bir hata yapmış oldum. Dışarıdan bağladım bunu. Daha sonra birkaç video izledim. Bunu içeriden bağlayıp mikrofonu direkt çene içerisine veriyorlar. Fakat bu şekilde de bağlarsanız yine çene altına kadar yetişiyor ve herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Rüzgardan etkilenmiyor. Bu full face kask, dolayısıyla alttan içeriden bağlamanız mantıklı ama açılır kasklarda ve yarım kasklarda, çene olmayan kasklarda dışarıya montaj yapmanız daha mantıklı olur. Yağmurdan etkileniyor mu sorusuna gelecek olursak orta yağışlı bir havada kullandım. Herhangi bir etkilenme olmadı. Bir haftadır kullanıyorum. İkincisini sipariş ettim memnun kaldığım için. Çünkü bu fiyata böyle bir cihaz maalesef yok. Bunun üst düzey cihazları zaten 1500-2000 TL bantlarında. Şu anda ben bunu Trendyol'dan sipariş ettim. 350 ila 400 TL arasında bir fiyatı var. Gayet fiyat performans ürünü. Bekleme süresi 24 saat. Kullanmadığınız takdirde şarjı 24 saat boyunca gidiyor. Ancak kullandığınız takdirde müzik 12 saat, görüşme ise 6 saate kadar devam ediyor. 70 miliamperlik bir pil kullanıyor. 2,5 saatte de bu pili şarj edebiliyorsunuz. Gün aşırı sabahtan akşama veya akşamdan sabaha kadar bu cihazı şarjda bırakmayın. Çünkü yanar. 70 miliamperlik bir pile 2 saatten fazla bir şarj süresi uygun olmaz. Bağlantı şekli de Çok basit. Bağlantıyı koparmak için de telefondan Bluetooth moduna gelip çıkış yapabilirsiniz. Bu şekilde bağlantıdan kopmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi Bluetooth modunda. Tekrardan Bluetooth'u açtığımda otomatikman her iki cihazıma da bağlanacak. Evet. Şu an iki cihaza da bağlandı. En son hangisi ise onu çalıştırıyor. Evet. Kurulum videosunu aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videoda bu kutu içeriğini görmüş olduk. Kutunun içerisinden neler çıktığını görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.